Salla ya.
Ne?
Ağır bu.
Of. Ay insanın evi gibisi yok ya.
Allah buraya gelince otel köşk gibi geldi gözüme.
Almayayım ayağımın altına. E biz bu evi böyle mi bıraktık? Pislik içinde.
Yani apar topar kaçırıldığımız için olabilir mi acaba?
Hadi toplayalım hadi.
Abla. Çiğdem komiser sana ne söyledi de o kadar gerildin?
Eşref beni araştırıyormuş.
Nasıl yani? E patladın o zaman.
Ne biçim konuşuyorsun ablayla patladın matladın? Senin de yeminle eğer ben patlarsam sen de yanarsın.
Kadınlara silah çekerler mi ki? Hiç öyle adamlara da benzemiyorlar ama değillerdir değil mi?
Ya değiller. Değiller de en azından ihanet etmeyenlere karşı değiller. Yani eğer tüm hikayeyi öğrenirlerse, deşifre olursam benim ölmediğim versiyonda polisin bizimle bir işi kalmaz. Plan bozulur.
Ne olur yani? Ben hapse mi girerim?
Tamam, kötü kötü düşünme. Çiğdem ben hallederim dedi. Merak etme. Aa, otelden geldiğimizi Çiğdem'e haber vermedim. Ben dışarı çıkıyorum, Çiğdem'i arayacağım hem de biraz hava alayım. Sen de kendine bir şeyler hazırla. Bugün hiçbir şey yemedin. Lavabonun içi seni bekliyor canım, hadi. Alo. Otelden çıktık biz. Eve geldik, haberin olsun.
Sebep?
Orası bize uygun değil.
Ben sana benden habersiz iş yapma diyorum, sen ne yapıyorsun? Neyse. Yani gerçi daha iyi olmuş olabilir. Orası karışacak çünkü.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bilmiyoruz. Seninle ilgili araştırmalarını alamadık. Ve bu benim canımı çok sıkıyor.
Ya benle ilgili bir şey öğrendilerse? Bak korkutuyorsun beni.
Korkma Nisan. Çünkü ellerinde ne var bilmiyoruz. Neyse tamam, ben şimdi sana geliyorum. Aksi bir durumda ne yapacağımıza dair oturup konuşuruz.
Tamam ama sakın buraya gelme. Beni izliyor olabilirler. Mahallenin altında bir sokak var. Orada park var, orada buluşalım, tamam mı?
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Eşref bir dursana. Kusura bakma, yapmak zorundaydım. Senden başka kimse bakmadı. Ne var, bir şey bulabildin mi? Eşref! Üf!
Sende ders notları var mı diye aradım işte. Ben bu aralar biraz aksattım da. Dur bir saniye canım, kapı çalıyor. Pardon. Efendim?
Ablan evde mi?
Yok, yürüyüşe gitti.
Nereye gider genelde?
Yani aşağıda bir park var, oraya gidiyor. Siz niye gelmişsiniz? Uf! Narin benim kapatmam lazım.
Afracığım geleceğim eve.
Abla Eşref eve geldi.
Ne işi var ya bizim evde Eşref'in?
Bilmiyorum, seni sordu. Ben de yürüyüşte diye düşündüm. Bir anda parktasın diye ağzımdan kaçtı abla işte.
Nerede olduğumu söyledin mi Eşref'e? Salak mısın kızım sen? Her şeyi berbat ettin. O burada. Kapat. Anladı. Muhbir olduğumu anladı.
Önemli bir mesele hakkında konuşmamız lazım.
Neyle ilgili?
Ne var bu dosyanın içinde?
Bizimkilerin seninle ilgili yaptığı araştırma.
Bir şey bulabildiniz mi peki?
Bilmem. Açıp da bakmadım.
Nasıl? Nasıl bakmadın?
Öyle. Sana haksızlık etmiş olabilirim Nisan. Sen her şeye rağmen yanımızda durdun. Bir sürü şey gördün ama gidip polise anlatmadın. Yapabilirdin, yapmadın.
Geldim.
Ben gitsem iyi olacak. Afra evde tek korkmasın şimdi.
Henüz konuşmam bitmedi.
Dinliyorum.
Tamam git hadi.
O gece Eşref abinin yıllardır aradığı rüyanın dudakları dudaklarındaydı. Nisan Eşref abinin kalbinde yeni bir ateş mi yakmıştı? Yoksa yıllar önce yine kendisinin bilmeden yaktığı bir ateşi mi söndürüyordu? Anlamak zor. Üstelik Eşref abi sonunda kavuşmuştu rüyaya. Ama en büyük düşmanı olduğundan habersizdi.